İl Başkanım Sayın Hamit Karış bize hayırlı işler dileyecek. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız?
Sağ ol başkanım, sizi sormalı.
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah'a
Genel Başkanımızın size selamlarını getirdik.
Aleyküm selam.
Ahmet Davutoğlu'nun.
Biz zaten onun peşinde koşturuyoruz inşallah.
Bekliyoruz.
Bekleyeceğiz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Yani bu sefer de olmazsa zaten hiç olmaz.
Bu sefer de bunlardan en kısa zamanda kurtulacağız.
Kurtulamazsak zaten bir daha ömrü billah kurtulamaz.
Yok, kurtulacağız, bitti.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Hayırlısı olsun. Hep ayrı bir çalışma. Genel Başkanımızın size selamlarını getirdik Ahmet Davutoğlu'nun. İşleri sormuyorum. Çünkü biliyorum. Daha fazla böyle yağ tuz basmayalım.
Hayırlı olsun.
Ay, İnşallah hep beraber düzelteceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah. Hayırlı işler diliyorum ablacığım.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.